Bana bakın lan lahım tohumları. Şimdi bu eve girdik diye bizi küfür eden o çocuğuna haddini bildireceğiz. Kanka bu ne ödül almış ki? Kanka en iyi havlayan köpek ödülünü almış. Nasıl ya? Oscar almış. Oğlum iyi insan havladı diye Oscar mı verilir? Bana niye diyor? Git ona versene Allah Allah. Du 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 du. Şimdi gençler biz bu Oscar'ı bulmamız lazım. Yoksa işin tarafı çok kötü olacak. Oğlum biz de biliyoruz. Zaten biz niye buraya hırsızlık yapmaya geldik ki? Üf, neyse arayın Oscar'ı bulabilir misiniz bir bakın. Beyler Oscar'ı aldı. Sizi alçaklar bırakın Oscar'ımı. Ne var lan? Orta ne saklıyorsunuz orada? Neye bakıyorsun lan? Kurabiye ver simit ver. Neye bakıyorsun? Allah Allah. Polis halimde görün siz. Polis. Asara asara anada yazar bana ismimi kalbimde silmiştim oysa. Ne oluyor burada? Kim bu hırsızlar? Bunlar benim Oscar'ımı almaya çalışıyor polis bey. Beni boğdular. Bana işkence ettiler. Lan Allah'ım tohumu biz sana ne yaptık Allah Allah. Polis bey. Vallahi ben bunların hiçbirini tanımıyorum. Ulan yavşak ne zaman sattın lan bizi? Oğlum öyle sözler söyleme bak. Siz ya. Gelin benimle. Abi sen bizi yanlış anladın. Biz aslında hırsızlık yapmayacaktık valla. Yalan söylemeyin alçaklar. Onun Oscar'ını almaya çalışıyor.